Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim, Fortnite'teyiz bugün. Şu an videoyu açan kardeşim sana sesleniyorum. Beğeni atıyorsan harika bir adamsındır. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Arkadaşlar, Doctor Doom giydik bugün. Iron Man giyen kardeşimiz var mı? Var. Ayberk kardeşim teşekkür ederim. Bu iki tane zırtapoz niye gitti? Şey giydi, LPG kostümü.
Demediniz.
<laughs> Neyse tamam hadi oynayalım arkadaşlar.
<laughs> Siz mi demediniz öyle bir şey?
Güzel spoilerlar var. Teori videolarımız başlayacak inşallah. Ağustos'un 6'sında güncelleme geliyor.
Adam indi gemiye.
Gel.
Adam, aa bak bir şey oluyor lan.
Sendeyim. Sendeyim.
Aa.
Ne oldu?
Ne yapıyorum
Yıkıldı.
Ne oldu?
ben?
Oğlum inmek istiyor.
Abi yıktık.
Oğlum niye benden izinsiz yıktınız burayı? Korktum lan.
<chuckles>
Adam burada yanımda.
Tamam vur.
Öldü.
Bir tane var.
Ne?
Emir vur. Tamam.
Öldü öldü.
Tamam Ayber. Aybo. Şeyim yok, vurun şunu.
O öldü son.
Uzaktan sıkıyor ya.
Uzak menzil silahım yok. Tamam al al al. Hocam gülleye bin, gülleye bin, gülleye bin.
2 kilo alacak gaza geldim hemen.
Gülleyle gidiyorum. Gittim.
Dur lan daha buraya almadık.
Oğlum alın gelin.
Ha.
Ne oluyor? O ses ne?
Ben bir şey denedim. Bir şey denedim.
Lazer ses. Eyvallah. Kardeşlerim bu arada Iron Man ölmedi. Biliyorsunuz geçen bir şeyde Iron Man abimiz artık çok da yaşlanmış ama Doctor Doom maskesiyle birlikte çıkarttı. Herkes wow falan diye bağırmaya başladılar. Ama bu Fortnite'a da yansıyacak kardeşlerim. Diğer sezon Marvel geliyor. Mükemmeliz. O yüzden Battle Pass'te papellerinizi biriktirin arkadaşlar. Battle Pass'lerinizi fullleyin. Çünkü güzel Marvel kostümleri gelecek. Doktor Doom'un boss'u gelebilir. Aynı eski mantık çünkü ondan sonraki sezon OG Chapter 2 geliyor arkadaşlar. Chapter 2. Hocam neredesiniz siz şu an?
Benim oyun bug'ıydı. Ben silah değiştiremiyorum.
Nasıl
Aldı ya.
Sen topa bin bir daha şey yap.
değiştirdin kanka?
Ateş et.
Topa bin. Ay, hocam bu sezon biraz bug'lı sezon, kusura bakma.
Ya bu ne ya?
Hani elimizden bu geldi hocam.
Sanki FiveM'de yeni açılmış sunucuda oynuyormuşum gibi.
Bu sezon elimizden bu geldi. Developer olarak Arhan'ı tuttuğumuz için bu sezon birazcık sıkıntı. <laughs> Arhan'a selam olsun bu arada arkadaşlar.
<chuckles>
Sevdiğimde.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Oha buradaymış. <laughs> Oğlum sen burada mıydın? Arhan'cığım özür dilerim.
Gizli konuşmadı abi.
Allah çarpsın.
<chuckles>
Videodayız zaten hocam. Gizlimiz saklımız yok.
Aha videodayız.
Şaka yaptım. Arhan şaka yaptım ha vallahi bak.
Aha üzülme oğlum.
Hocam bu arada dünkü yere Arhan iyi fixledi.
Adam geliyor, adam geliyor.
Vallahi tebrik ve teşvik ediyorum kendisine.
Heh, güzeldi.
<laughs> Oğlum çocuk buradaymış, rezil oldum lan. Arhan videoyu izle, yemin ediyorum kıpkırmızıyım şu an.
Abi yine fondip var.
Yani konuşmuyor.
Konuşmuyor da çok şey olur kızdı herhalde sana.
Oğlum kızdı lan galiba, üzüldü çocuk.
Abi geliyorlar bana.
Abi fondip
Arhan bir şey söyle lan.
Yok abi.
aslında.
Yok abi, bir şey yok.
Ha.
Emir geliyor.
<laughs> Eyvallah. Espri yapıyorum oğlum.
Yusuf yok lan. Şey Ayberk sen bize mi?
Adam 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 adam. Hocam çocuk ölüyor. Gelin şuraya gelin, çabuk buraya gelin, çabuk buraya gelin.
Vurdu onu ya.
Yusuf çok kişi var. Adam burada.
Burada lan 55 kişi var. 36 vurdum. 36 ne ya?
Lan matım
Birisi beyaz beyaz.
Canım bir.
bitmiş.
Önümdeki beyaz, önümüzdeki beyaz.
Tamam bilerek buraya geldim. Gel gel, beni kaldır, beni kaldır gel.
Geri vurun.
Çok adam var.
Dur fight'tayız.
Adam burada, adam burada. Öldüm ya. İki takım.
İki kişi daha düştü.
Öldüm ben.
Öldü.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çok iyisin. Elin kart alabilirsin.
Allah abi.
Aybo dikkatli olun. Helal.
Mat lazım.
Can lazım.
Çok yakınız bu arada. Güzel. Ayberk'te çok iyi itemler var.
Fatih abi gidip kaldırayım ben hızlıca.
Kaldır kaldır kaldır.
Ben hızlıca gelip seni kaldıracağım, dur.
Ayberk mat salsana.
Daha var mı adam? Dikkatli olun.
At, al.
Mouse'un DPI'ine alışamadım kardeşim. Kusura bakmayın ya. Değiştirdik DPI'yi, bir de bayağı oldu. Bir aydır Fortnite oynamıyorum anasını. Devam et. Koş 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 koş. Nice. Baba iyi yok ettik. Bu arada bu yeni Iron Man panelleri geldi mi? Güneş panelleri Yusuf?
Hiç fark etmedim abi.
Değil mi? Gelmedi daha ya. Bakalım 6 Ağustos'ta ne getirecekler.
İki tane bilgim var Emir.
Tamam.
Bak yeni item de şurada. Eski de gel.
Emir arkadan sıkıyorlar.
Tamam, adam gelmiş.
Kaldır kaldır.
Arkadan sıkıyorlar.
Kaldırdım Fatih abi.
Fullledik orayı. Yusuf sen de gel oğlum, ayrı oynama.
Şu şeyi almam lazım. Yusuf'un yanına gitmem lazım. Da gidemedim.
Emir gel.
Abi siz
Araba
İşaret
Yusuf'un yanından ayrılmayın
var.
attığım yere git.
abi. Ben ölüyorum bu arada, yokum ha.
Sana mı sıkıyorlar?
Evet, biri sıktı hanım.
Geliyorum
Önümde sıkan.
Biri geldi.
geliyorum, nerede? Aha bana da sıkıyor.
Ha bilmiyorum.
Sniper deniyor.
Tamam düştü biri.
Helal.
Nice. Bir tane daha var Ayberk.
Adam bir kişi çıkıyor.
Birisi deadmiş. Benim motion blurum açık galiba ya.
O da beyaz. O da düştü.
Bir tane daha var.
Geldim.
Öldü.
O da öldü.
Helal size.
Öğrenci tayfa bu ya.
Helal size reis. Helal size reis.
3 kilo aldım lan daha.
Geldim. Hocam zırh alabilirim. Thanks.
Dur. Vereyim
Yusuf'un
Şurada bir ayara
abi.
attığı yere gidiyorum ben.
bakacağım hocam. Bir saniye. Hareket bulanıklığı mı açık bende? Kapalı. Renk hassasiyeti, kullanıcı parlaksı. Kapa şunu. Nvidia, özen. Hoppala bayram falan filan.
Gel abi.
Ver abi. Çok iyisin.
Aa, araba geldi bana.
Adam var.
Öldü.
Ben de ölüyorum.
Geliyorum Emir sana.
Neredesin?
Tamam. Emir'e bastım ben.
Çocuk ölüyormuş, çocuk ölüyormuş, çocuk ölüyormuş.
Yok bıraktı, korktu gitti galiba, anlamadım.
Geliyorum.
Galiba.
Abi.
Tam bıraktıysa sıkıntı yok. Abi binelim. Roketle adam vuralım ya. Boss arabası falan mı alsak acaba? Bam bam ba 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 bam bam.
Gerçi duruyor ha.
Zırhım ziyan oldu.
Gidip keseriz onu. Gelin binin.
Kimi? Tamam keselim kardeşim. Solda fight var, solda fight var.
Soldan sıkıyorlar.
Devam et, sola devam et.
Sola fight var. Solda fight var.
Gidip vuralım, gidip vuralım. Medkit spreyi gelmiş hocam. Tamam, oyun bitti artık.
Eskisi gibi.
Tamam.
Bir farkı yok ki. Medkit de direkt anında düşmüyor.
Hocam bu arada boss'a mı girdi onlar? Burası çok karman çorman ya. Girmesek.
Evet bir de çok ses var.
Bence girmeyek. Ben duyamıyorum sizi bile.
Bence de ya. Girme girme. Aynen ben de duyamıyorum. Çok müzik var hocam burada.
<laughs> Aynen.
Şuraya vur, şuraya vur.
Adam geri döndü anasını.
Bölgeye git diyorum müzik var diye.
Şuraya vur kanka, fullenelim. Tamam fulle bizi. Nice. Devam ki. Aa onu al, onu al. Hocam bir babanızın gözüne rahmet, ona ben bineyim be.
Buyur abi.
Ayberk'in
Sağ olun sana.
Allah razı olsun kardeşim. Dur pardon. Heh geç. Let's go.
Boss arabanı arabası
Kardeşlerim bu arada Marvel sezonu geliyor dedik. Iron Man %100 geliyor. Doctor Doom da zaten geleceği için hatta yeni çizgi romanlar falan çıktı Fortnite için. Büyük ihtimalle Iron Man zaten Doktor Doom'un sıfatında olacak. Gerçek hikayesinde de artık onu yaptılar bilim kurguda. Fortnite'da da bunu yapacaklar. Diğer sezon çok zevkli olacak. Galactus gelebilir. Ama event olarak ne olur hiçbir fikrim yok. Yani normalde geçen sezon mesela mini eventler oldu. Bu sezon mini eventin olacağını zannetmiyorum. Ya olmayacak gibi duruyor.
son güncellemeye bağlı.
He, son güncellemede belli olur. Belki bir dosyaya mosyaya koyarlar.
Hocam boss'a girelim mi?
Asıl boss'a gidiyorum abi şu an. Daha kesmediler. Onu alıp
Ha ona gidelim. Aa aynen. Bu arada bunu alırsak efsane. Yürü yürü. Neyse. Artık yeni harita görmek istiyorum ya. OG gelsin. OG'de de çok büyük ihtimalle kıyamet cihazı eventi olacak. Ya benim görüşüm o. Çünkü Chapter 1 OG'de abi roket eventini yaptılar. Kuruluş falan işte o vizitörün. Ne oldu? Bok oldu. Eminem <laughs> yaptılar. Yani çok kötüydü. Yapacak bir şey yok. Hocam sen inme, ben buradan pompalamasyon.
Buna da buna.
Ben patlatmayayım arabayı değil mi?
Araba patlamıyor. Ya takla at inin ya.
Ha iyi.
Öleceğiz lan.
Tamam siz oynayın.
Araba kaçıyor.
Vur abi. Kaçırtma arabayı. İçinden geçecek zaten. Ben vurdukça boss'un canı gidiyor zaten. Vurun abi.
Emir sendeyiz.
Direkt vur abi. İn direkt vur. İn direkt vur, yapıştır.
Boss indi, boss indi.
Yapıştır boss'a. Bir şey atıyor bana. O.
At.
Tamam. Nice. Yok et.
Hadi gidelim.
Dur canım.
Gelin gelin. Ayberk neredesin?
Hadi.
Ha.
Buradayım. Şunu bakayım.
Fatih abi dur.
İlk Fatih binsin.
Tamam. Hocam çok güzel bu arada. Devam. Bence var ya alayını yok ettik.
Sağ ol Emir. Atla.
Direkt araçtan inmeyin. Patlatalım. Crack olunca hepsini öldürürüz. Let's go. Oğlum dün baktım videoya Yusuf attığına. Ne kadar yaşlanmış lan aktör. Valla. Çok yaşlı da eski vibe şeyi verir mi ki? O şeyi vermedi ya.
Abi yaparlar ya.
Iron Man olarak eldiven var, alıyorum.
Al abi. Yine alacak yerin var mı abi?
Abi şöyle söyleyeyim, ilk Avengers filmi falan 2012
Var.
Şuraya at.
zamanında geçiyordu.
Ya o amenna. İşte bayağı oldu. Hadi gidelim.
Öne geçersen.
Haydi Zülfikar.
At abi
Bekle
Emir fantazi
öne geç.
bekle.
dönüyor.
Go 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 git git.
Şey yapıyor. Bir daha at.
He.
Atla bir daha at.
Tamam hocam.
Abi sen öne
Abi.
Değil mi lan?
geç istersen.
Şu an oldu hocam, hadi. Ha.
Ha go.
Vay reis. O sınırsız duruyor mu?
Evet.
Yok.
W'ye basınca ileri gidiyor. S'ye basınca geri gidiyor.
Vallahi.
Basmıyorum hiçbir şey ben.
Dans etsene Emir.
Tamam dikkatli olalım. Burada boss'ta adam olabilir. Şu boss'ta.
Bana bak Fatih abi.
Nasıl lan? Dans edebiliyor mu? Aa
Edebiliyorsun abi.
Aa dur.
sıkıştın.
Takıl.
<laughs> Senin ben tipine tüküreyim. Bas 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 bas. Nerede? Aa şurada NPC var. Vur lan.
NPC'lere video attım.
Bunker açıldı.
Gidelim. Bankara gel. Şunu vur.
Şunu bir açsın biri.
Hemen açayım şunu oğlum.
Ayberk öldürüp açsana onu.
Çabuk aç gel. Çabuk aç gel. Work'e gel, tamam mı Ayberk?
Tamamdır abi.
Ha nerede? İçeride.
Adam var lan bak uzakta herhalde. Aynen adam var. Bombala bombala. Sağa at abi sağa. Sağda o. Yiyor mu?
Yok. Yemiyor.
Kişi bu arada. Emir girme dur.
Girme. Gir gir lan, kimse yok. Sok arabayı.
Öldü öldü.
Öldü.
Çok iyi.
<laughs> Ulan Emir aferin lan.
<laughs>
Şu rasta var diyor hocam. Ablamla bir sahnede onu yaptım.
<laughs> Adamı ne yapayım?
Dur geldim. Orada arbelet alalım. Adamı nasıl yapayım?
Dans et dans et.
Ulan göm gitsin anasını, ne yapacaksın adamı? Adamı ne yapayım diyor. <laughs> Hocam bir saniye 12x takacağım buna ben. Neredeydi bunun şeyi? Uzatılmış, takılmış, bu
Arabayı çalmasın oraya.
<laughs> Arabayı çalarsa komik olur.
takılmış. Tamam. Bu yeter. Hadi gidiyoruz. Harbiden arabayı çalmasın. Bin hocam arabaya.
Adam var arkada. Geliyor bize doğru.
Gel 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 gel, çabuk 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 çabuk. Yusuf.
Geliyorum.
Ölüyorum.
Ne oluyor lan?
Arabaya bindim. Arabaya bindim.
Yo, patlatıyor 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 patlatıyor.
Gel gel gel.
Patlatıyorum. Arbaletle patlıyor. Canı bir. Patlaması lazım, çabuk lan.
Otobüs geliyor. Sıçtık kaçın.
Kaçın. Kaç. Arabayı getir. Arabayı getir.
Abi seni alıyorum gel gel.
Geldim. Gel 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 geldim. Dur pardon.
Atla abi.
Atladım. Oynayamaz biz.
Go go go.
İkisi birbirine girmiyor mu?
Yok.
Tabii tabii.
Devre dışı bırakırsa arabayı ölürüz büyük ihtimal.
Tamam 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 tamam. Bir şey basın, zırh basın.
Canım az kaldı.
Yok ki zırhım.
Aynen.
Safe bir yere git, çocuk ölmesin kanka. Bak bak enayiye bak.
Sıksanız arkaya top at.
Dur arbelet açacağım ona. Gelsin arbelet açacağım. Attım bir.
Emir bende baklı
Öldüm.
Emir ölü, Emir ölü.
gözüküyor lan. Çıkmasaydım ki. Çıkma Ayberk çıkma çok riskli.
BBM attı bana.
Çok riskli. Dur dur geleceğiz geleceğiz. İki tane.
Neyse kalkarız inşallah başka kaç.
7.
Şimdi patlatabiliriz.
7.
Tamir ettim arabayı.
7. 7.
Bas abi, patlatıyorum ben şimdi.
Arbelet bastım. Bir arbelet daha yedi.
121.
Ben bir değişiyorum.
7. Öldü. Ne oldu lan? Beğenmedin değil mi bu metayı? He? Hadi bakayım, en sporcusun ya sen. Sen en sporcusun ya. Zülfü al, Zülfü al, Zülfü al, Zülfü al.
Çatıya çıktı.
Zülfü al.
Çatıya çıktı. Vuruyorum onu.
Ayberk öldür oğlum onu.
Vurdum vurdum vurdum.
Ölmüş. Emir. Neredesin? Kanka ben Emir aldım.
Ölmüş yerinizin yüzünü suyun hürmetine.
Araba bende gel. Araba bende gel. Bin arabaya bin, arabaya bin. En güvenilir araba.
Sala bana.
Lan.
Adam kaldırdı lan şurada.
Bence boş ver, boş ver. Çocuğu kaldıralım. Zülfü'yü kaldıralım canımın içi. Ha gerçi
Bence vur abi.
Bana gelin abi, ben
burada.
Üç kişiler.
kaldırıyorum Emir.
Vur vur vur. Şunu vur. Yeni doğdu. Loot'u yok. AFK zaten.
7. Öldü.
Ayberk kaldıra beni.
Öldü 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 öldü. Aybo kaldır. Tamam. Kanka kaldırdık. Çok iyi. Win geliyor kanka.
Son kişi.
Win geliyor kanka.
Bunun içinde herhalde bu. Yok değil.
Çok iyi oynuyoruz. Çok iyisiniz arkadaşlar.
Tepede.
Vallahi var ya. Hocam bizim çocuklarla buluş bence.
Son kişi abi bu. Bunu bırak.
Nereden silah bulabilirim Ayberk?
Öldü. Arbeletçi öldü. Arbeletçi öldü. Gel gel burada
Ben
Nereden bulursun?
bul. Gel
Şurada
Ha
burada var.
finish'te tutuyorum.
dur.
bulabilirsin.
Burada var kanka.
Şurada var.
Şurada var. Senin loot'un orada.
Tamam geliyorum. Aynen buradaymış.
Çocuğa loot sal. Çocuğa loot.
Alın bunları.
Oo sarı albere. Gel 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 hocam. Emir koş.
Tamir etmemiz lazım arabayı. Hızlı gelin.
Emir bunu da al. Tamam. Geldim. Emir direkt koş hocam sen buraya.
Ben bir can basıyorum abi şimdi.
Emir al bence, yukarı çıkaralım çocuğu. Ya da biz cam basıp geliyoruz hocam. Yukarı çık, orada arbelet. Adam var mı?
Yok yok. Kaç şey oldu.
Tamam. Hadi win geliyor hocam. İki takım birbirine girsin. Üçüncü olan.
Aa biri var lan.
Aa ölüyoruz.
Sniper. Yok yok.
Eyvah bas.
Ay siz niye oraya gittiniz?
Tamire.
Tamire geldik oğlum.
Tamam
Bak size
Adam kaçıyor.
mi?
geliyor şu an adam.
Dur. Geliyorum ben. Adam benim önümde.
Adam burada. Geldik yanınızdayız.
Ölüyorum ben.
Yalnız ölmezsin.
Sen bombala, ben fight'e gidiyorum.
Geldim yanındayım. Beyaz.
Binebilirsiniz. Ben araba görevi göreceğim.
Öldüm.
Ayberk gel. Ayberk atla. Ayberk atla. Ayberk atla.
Gelmeye çalışıyorum abi şu anda.
<laughs> Zülfül'ün geldiği araca bak. Çabuk gel. Çocuk ölecek.
Geldim abi.
Hadi oğlum. Ha. Yusuf geldik. Yusuf yanındayız.
Bir can bir can.
Yusuf yanındayız. Zülfikar bomba at. Yanındayım.
Lan bir can adam ya.
Yusuf yanındayım oğlum. Rahat ol. Çıkıyorum.
Dead.
Çık abi.
Bitti.
Nice.
Aferin Yusuf sana.
Ama tekli ölmedi. Geliyor, arbalet atıyordu arkadaş.
Gelsin. Sabaha kadar gelsin. Bak
Aa şurada. Önümüzde bak. Lan gene kaldırdılar onları.
Hadi. Hadi oğlum.
Bir can, bir can, bir can abi.
Tamam.
Esat.
Çocuk al. Dur. Geldim.
Başka takım geliyor.
Bir şey olmaz gelsin.
Ben arbaleti salıyorum, AWP alıyorum yerden.
Al al. Tamam son takımlar. Oğlum çok koordineli oynuyoruz.
Arabayı alın gelin, önümdeler.
Ayberk al oğlum.
Eyvallah abi.
Arabaya gel. Arabaya bin. Arabaya bin. Ayberk gel sen patlat.
Aa gördüm.
Sen patlat gel.
Fake boss car yapmışlar. Bir can kaldı.
Geldim. Burada. Aybo. Yusuf atla.
Abi mermi yok.
Zülfü atla.
Şeyde.
Zülfü atla. Şu adamı vuralım. Yusuf atla. Yusuf atla. Yusuf atla. Yusuf atla.
Nerede nerede? Ben geliyorum.
Yusuf atla. Bana atla. Bana atla. Bana atla sen beni dinle. Tamir yapıyor.
Bir can bu arada.
Tamir yapıyor. Tamir yapıyor. Tamir yapıyor. Vur. Vur vur vur. Önünde lan.
Mermi yok abi, mermi yok. Bir tane mermi var.
O ne güzel araba lan.
Abi bu araba 230 lira.
Yanıyor. Yandı.
Patladı.
Hadi. İnin. Ha.
Arkadakine şey yap abi.
Ben gidip tamir edip geliyorum.
Evet.
Helal. Adam burada, adam burada, adam burada. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Geliyoruz abi.
Adam bende. Şey bitmiş ya buranın. Neredeydi lan? Buradaydı.
Orada orada arkada arkada Emir burada.
Arabadan inmiyorum bilerek hiç.
Bir arkanda. 41 vurdum. 50 canı.
Geldim. Nerede? Gördüm. İçeri giriyorum Emir. Selamünaleyküm. VDM.
Bomba attı şuraya, bomba.
Tamam.
Kaçıyor. Havada beyaz. 22 daha.
Kaçamaz, madalyonum var, kovalıyorum.
Bir canı var. Adam bir canı var. Beyaz yiyor.
Koşun. Geldim Yusuf. Geldim Yusuf. Bu arada toplu duralım. Bir ekip bizi tek tek avlayacak.
Abi arabaya koşuyor, çabuk koş.
Beyaz diyor abi, alamıyorum.
Attım, vurdum vurdum, vuramadı. Best hareket yaptım.
Çok iyi.
Uf.
Abi vallahi helal olsun. Baba Süpermen gibi kaldı gerizekalı.
Adam arabaya binerken adama VDM attım.
<chuckles>
<laughs> Emir sesin gelmiyor kanka bu arada. Konuşuyorsan. Emir?
Yok yok konuşmuyorum konuşmuyorum.
Ha ondan pardon hocam, bir şey yaptıysak.
Gelin fulleyeyim abi
Gel Aybo.
Fokus yaptım ya,
bize.
Çok
Aybo
Fulleyeceğim abi
fokus yaptım.
atlasana
az kişi
bize.
evladım.
kaldı.
Yürü. 22 yaptık kanka. Oğlum biz var ya Fortnite e-sporcusu olacağız bak, ben size söyleyeyim. Gelen var mı?
Bir yerde toplanın da bende gazoz var.
Gelen var mı alayım? Yusuf bize gelsene evladım, ne yapıyorsun orada?
Hareket deniyorum abi, gaza geldim.
Adam kendi kendine orada build atıyor.
<laughs> Kendi kendine 90 atıyor.
Gel.
Emir gelin şey basayım.
Tamire gidelim. Ben süreyim abi arabayı.
Gazoz basayım.
Tamam sür.
Ya 60 canım kaldı ya.
Gazoz basayım mı abi?
Şey alalım, şey alalım. Can. Ayberk aldı, Ayberk aldı.
Ayberk kaldı Fatih abi dur, Fatih abi Ayberk
Abi ben kaldım.
Ben değil.
kaldı.
Şey kullanıyor.
Ayberk kaldı, bekleyin.
Konuşsana Ayberk.
Ayberk bana bassana ya.
Ayberk aldı. Ayberk.
Gelin abi şunu basalım ilk önce bir.
Geldin mi oğlum? Hadi canım. Hadi
Dur bekle şunu
Olmaz
hızlı gidelim, hızlı gidelim.
basayım.
oğlum ya.
Oğlum efsane sarmadı mı lan Fortnite?
Vurur.
Aynen.
Bin bin.
Şimdi birazdan da bir Faceit döner. Abi devam et.
O.
Bas abi. Heh, tamir var.
Ya bir dur ya, şuradaki elmayı yesem olur mu bir saniye?
Hocam ne elması ya.
Ya elmadı.
Abi dur dur, çocuk gitti dur.
Bir saniye bir saniye. Elma elma.
Emir indi mi?
İndi.
Dur dur elma yiyorum.
Aha.
Otobüs otobüs
Lan niye indin ya?
Önümüz önümüz.
otobüs.
Emir'i alak Emir'i.
Emir koş, tamam o gider ya. Bas. Aşağıdalar.
Tamam gidelim. Elma yedim ya.
Hocam orada iki ekip mi yaşıyor şimdi? 4-4.
Aha arabalar.
Çok bir şey olmaz ya. Tarayın şu arabayı.
Aynen ya.
Siz de arabanın içinde.
Beyaz yiyor.
Net.
Beyaz yiyor.
Tamam.
Havada.
Kovala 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 direkt.
O da beyaz, o da beyaz, o da beyaz. Nice.
Öldü öldü öldü.
Nice.
Çok iyi.
Nice.
Arkada Ayberk kaldı. Arkada Ayberk kaldı.
Loot'u boş verin gidelim.
Ulan bu sezonu çok özleyeceğim. İleride torunlarıma bu sezonu anlatacağım hocam.
Ne kadar OP araba lan.
5M gibi. Emir 5M gibi yemin ediyorum.
P2'nin araba anasını.
Full VDM RDM atıyoruz.
Bot var ya bu.
Aa 8 kişi kaldı. 2 vs 2 mi?
Hadi bakayım. Evet evet, 4 vs 4.
Yok 4 kişi var.
Yürü yürü yürü.
4 vs 4 işte.
Şurası.
Nerede?
Aa şurada.
Şuradalar.
Bu sezonu Halik abinin oynaması lazım ya.
42.
Düştü.
42 vurdum. Helal.
Düştü, düştü, düştü.
Alt şimdi. O da düştü, o da düştü. Düşürdüm, düşürdüm.
Abi inin, in dans yaparsın bitiyor.
Orada bin alınca Doctor Doom şey yapacağım.
Nerede sonuncusu?
Vuralım hadi.
Sen vur abi sonuncuyu şurada bir yerde.
Benim mi vurmam gerekiyor?
Yok. Yani sen vur diye diyorum abi, güzel çıkar.
Yok başında dur diye.
Ha eyvallah hocam. Allah razı olsun, ilk defa beni düşündün lan. Nerede adam?
Ateş sesi geldi burada bir yerde.
Bir yerden sesi geldi evet.
O adam botsa sıkıntı ya. Botsa sıkıntı kanka.
Arkadaşları öldü ya, bekleyecek şimdi en sona kadar.
Yani.
Bot olabilir ya.
Evet.
Botsa sıkıntı.
Aa burada burada burada. Yusuf sen orada.
Nasıl?
Hani lan?
Yok benim burada galiba.
Silah sesi gözüktü.
Benim burada. Benim burada, benim burada. Yanımda benim.
Bu arada 3 kişi kaldı diyor. Aa burada bak bir tane ceset varmış.
Bitirmediniz oğlum onu.
Ha, helal.
Dans et abi lan.
Ya. Kim vurdu lan?
Güzel.
Ben ölüme geldi.
Nasıl dans edeceğim? Ediyorum. Oy, win dansı. Uy. Şimdi maskeyi bir çıkaracak Iron Man. Kardeşlerim güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum efendim. UGC 90 kodumuzu hepiniz biliyorsunuz zaten. Yeni sezon Marvel. Papellerinizi bence çok harcamayın. Çünkü güzel, harika kostümlü bir sezon gelecek. Mağaza desteklemek için arkadaşlar bunu unutmayın. Instagram'da sizlere paylaşıyorum. Sizleri seviyorum. Ekip teşekkürler. Adamsınız, harikasınız. Görüşürüz.